Selamlar millet, yeni bir Hellcase videosuna hepiniz hoş geldiniz. Nasıl bakalım, iyisiniz umarım. Bugün sizlerle birlikte Hellcase'de kasa açılımlarına tam gaz devam ediyoruz. Siz de burada oynamak istiyorsanız açıklama kısmında bulunan linkten siteye kaydolabilir. Ayrıca site içerisinden BRTM yazıp uygulayabilir ve bonusunuzu kazanabilirsiniz. Hadi bakalım şöyle başlayalım. Siz de bu sırada bir not like etmeyi, yorumlara da güzel bir yorum bırakmayı unutmayın. Çok hızlı bir giriş oldu ya. Çok mükemmel bir giriş. Şu iki case'ten devam edeceğiz kanka, biliyorsunuz bize. Bizi video 20 20 hatta 22 23 yapalım. Tek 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 tek. Johnny 10 numara 5 yıldız, hadi bak. Şuradan güzel bir şeyler ayıklarsak 10 numara 5 yıldız olur. Abi adam 12 ile başladı. 4-13 sıkıntı yok. Seni yerde aldım günden beri. Bu arada arkadaşlar çekilişimiz var. O çekilişe de katılabilirsiniz. Açıklama kısmında linki var. Hadi bakalım. O ne? Shotgun güzel bir şeye benziyor dedim. Dark Sigil. Zigili git. <laughs> Zigili git. Ay güvercin gibi seni var ya. Bir git de. Lan. Lan. Lan camın önüne sıçıp sıçıp gidiyor orospu. 15 olduk. Ne geldi bize? Blok 18 gelmiş. Bir de Just Smile. Nice hocam. Ama o daha güzel güzel bir şeye benziyor. Analog input. Ne diyorsun kardeşim? Of, Ghost Fire var solda var ya. Bende de var gerçi, niye şey yaptım ki? <laughs> Ama faktörünü lazım kanka. Mini Wheel 1 var bizde ya. Bunu da Wellborn çıkartmış. Where? Mini Wheel 1 mi var? Field Test var galiba. Öyle bir şey. Çok güzel skin kanka ama faktör mi olacak? Her şeyi geçeceğim faktör. Dıvıl dıvıl kardeşim. Parlayacak Flat'da düşük alacaksın mis. Kardeşim mis. Krom kanın geçti bir soldan. Rat Rat geçti soldan. Naga geçti. Lead Booz'u geçti. <laughs> Neler oluyor Mithat? Mithat neler oluyor Mithat? Seni yar diye aldım günden beri StatTrak olma. Okey. Blok 18. Köpürürsün blok blok blok. Burası merkez. Fight blok. Bir tane daha alıyor. Field Tested. Black Lotus 12-22.
Jawbreaker StatTrak misin değilsin. Ama 29 oldun, okeyiz. 29 oldun, kafi diyorum kardeşim. Bu arada bok gibi geçiyor bedel, artık güzel bir şeyler verme zamanın gelmedi mi dostum benim? Ne diyorsun o işe? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Kardeşim. Vaporwave var ya. Şuradan bir Vaporwave alabilir miyiz kardeşim? Oy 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 99. Bir gelse var ya, turbine veriyor bize de. StatTrak Factory New veriyor. Bize de veriyor dedim. Adam StatTrak Factory New çıktı. Rıza baba ne diyorsun? Ha, ne diyorsun, bir tane daha. Rapid Star. Oy konuşamadım. Transit. Ne diyorsun kardeşim? 10 numara 5 yıldız. 10 numara 5 yıldız. Hydro. 10 numara 5 yıldız. Ne önerir hocam? Well war. Well war. Well war. Seni yardıya aldım günden beri. Hadi oğlum, hadi oğlum, haydi oğlum. Haydi oğlum, Jolie. Güzel bir şeyler yap. Bizi de bir gör oğlum, bizi de bir gör. Böyle temizinden bir win almamız yok mu? Yok mu diyordum. O ne? Bir şey aldı da 8'lik herhalde. Değil mi? Onlukmuş lan. Onlukmuş lan. Haydi oğlum, güzel bir şeyler yap. Battle bitmeden şu 135'i ikiye katlayak. 270 mi 70 bir şeyler. Turbine Factory New StatTrak misin değilsin. Melbourne ne kadar? 3. Factory New 18. Melbourne'u 3. StatTrak o kadar da etki etmiyormuş demek ki her seferinde. Seni yardıya aldığım günden beri. Kaç aldık kanka? 173. Kafi midir? Kafidir hocam. Hocam kafidir hocam. Yapacak bir şey var mı kardeşim? O kardeşim. Kafi midir? Kafidir hocam. Seni yardıya aldığım günden beri. Phantom Disruptor. Şu Atomic Halo gelse var ya, çok taşak olurdu. Nice hocam. Hocam nice hocam. Kodumuz kardeşim BRTM yazıp uygularsanız %10 bonus ve 70 sentinizi kazanırsınız. Bay bay.